Merhabalar, Şekerpare'den Nefis Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sacda et sote yapacağız. Dilerseniz hemen nasıl yapmışım hep birlikte izleyelim. Öncelikle ocağımızın altını en yüksek ayarda açıyoruz ve sacımızı da ocağa oturtuyoruz. İyice sacın ısınmasını bekliyoruz. Isındıktan sonra bir kase kadar iç yağım vardı benim. Kuyruk yağı da kullanabilirsiniz. Onun yağı çıkana kadar bekliyoruz. İç yağı eridi arkadaşlar. Tamamen eridikten sonra iç yağlarımızı bir tabağa alıyoruz. İçerisinde de bırakabilirsiniz eğer seviyorsanız ama ben almayı tercih ettim. Etlerimizi de içerisine aktarıyoruz. Ocağın altı mutlaka yüksek ayarda olsun arkadaşlar. Et suyunu fazla salarsa sertleşir. Mühürleyeceğiz şimdi etimizi yüksek ayarda, yani yüksek ısıda. Eti kısık ayarda suyunu salarak pişirildiğinde daha yumuşak olacağı düşünülüyor. Fakat bu böyle değil. Yüksek ayarda suyunu salmadan pişirmek gerekiyor arkadaşlar. Suyu içinde kaldığında daha da yumuşak ve daha da lezzetli oluyor. Tabii bu etin özelliğine göre değişebilir. Kimisi biraz daha geç pişer, kimisi daha erken pişer. Etler hafif kızarmaya başladığında bir adet soğanı ilave ediyoruz. Soğanlar da hafif ölene kadar karıştırıyoruz. Daha sonra biberlerimizi ekleyeceğiz.
Biberlerimizi de ilave ettik. Şöyle birazcık karıştırıyoruz. Hafifçe ölmesini bekliyoruz. 3 adet orta boy domates kullandım ben arkadaşlar. Domatesimizi de ilave ediyoruz. Birazcık karıştırdıktan sonra kapağını kapatıyoruz. Dilerseniz eğer domatesiniz çok sulu değilse birazcık su ilavesi de yapabilirsiniz. Karıştırdıktan sonra kapağını kapatıyoruz ve etler yumuşayana kadar pişiriyoruz. Etlerimiz iyice yumuşadı arkadaşlar. Tuzunu ve baharatlarını ilave ediyoruz. Ben kırmızı toz biber ve karabiber kullandım. Birazcık da pul biber ekledim. Baharat miktarını damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Son olarak ben üzerine taze kekik kullandım. Dilerseniz kurumuş kekik de kullanabilirsiniz. Videomu bu kısma kadar izlediyseniz lütfen beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız hem beni desteklemiş olursunuz hem de tariflerimden anında haberdar olursunuz arkadaşlar. Bugünkü tarifimin de sonuna geldik. İnşallah başka tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.